Bir ay herkes beni öldürecekler diye beklediler. Şimdiki gibi. Sonra baktılar ölmüyor. Bazıları üzülüyor, sıkıntı. Bana eğlence. Vallahi eğlence, billahi eğlence. Ben bundan besleniyorum zaten. Sıkıntı olsun, stres olsun. Öbür türlü çok uyuşuklaşıyor. Ben boşa konuşmam. Bir şey konuşuyorsam bana inanın. Beni size, sizi de başkasına mahcup etmem. Diyorlar ya, ya Sedat Peker'ler dediği doğru çıkmaya başladı. Lan bir tanesi yanlış çıksın elimi keseceğim diyorum da anlamıyor musunuz? Devleti zarara sokacak hiçbir şey söylemeyeceğim. Ölürüm söylemem ama benim pislik olmadığımı. Eğer ben pisliksem de bu pislik silsilesinin en alt seviyesinde benim olduğumu herkese anlatacağım.